Mikrofon olanlar bir adım öne çıksın.
Başlıyorum. Dol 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 dol.
Valta D'ymiş. Valta D değil mi? Ana hile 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 hile. Bak bak. Seçkin çok fena sıkasım geldi baksana he. Seçkin abi oğlum hileci öldürdü Seçkin'i lan. <laughs> He tamam var. Oğlum hileci <laughs> hileci Umut'u karşımda
Beni de öldürdü.
Ya Allah.
öldürdü lan. Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Jailbreak oyunumuzu oynayacağız yeniden. Arkadaşlar bayağı bir güncelleme geldi oyunumuza. Sağ olsun işte Caner çok güncelleme getirdi oyuna. Çok uğraştı ve çok güncelleme getirdi. Arkadaşlar şurada gördüğünüz bir izleme komutu geldi. Bakın böyle millet izleyebiliyorsunuz beni. Başkalarını Saner, Omgo diye farklı millet böyle izleyebiliyorsunuz. Yani öldüğünüzde sıkılmayacaksınız. Sonra C komutu geldi böyle. İşte deve cüce. Sonra shift'le böyle gitme geldi, yavaşlama. Sonra parkur baştan değişti. Full değişti. Burada full değişti demeyeyim de şuralar değişti. Bakın şöyle işte kaç olduğunu gösteriyor. Burada rengi öldürüyor falan. Bakın böyle çeviriyoruz. Çevirdik, durdu. Gördüğünüz gibi mavi geldi. Burada mavi yazdı ve mavideki öldürüyor. Bakın çevirdim, durdurdum. Kırmızı geldi. Kırmızıdakini öldürüyor. Sonra sandalye kapmaca geldi. Soru cevap geldi. Sonra fındık kıran geldi. Futbol full değişti. Futbol hakikaten komple değişti. Sonra burası fixlendi. Şunlar farklı yerdeydi. Şu an o gitti. Hala aynı burası. <laughs> İşte deve cüce yeri ve böyle. Ve burası da değişti. Böyle renk falan çevirebiliyoruz bakın. Yeşil. Sonra burada bunları açma var. Lav açma var falan filan. Güzel. Evet. Sohbeti açmayacağım videoda. Chat'i hiç açmayacağım. Başlayabiliriz. Ben kapıyı açıyorum. Sonra herkes çıksın. Sonra yeniden kapatacağım kapıyı. Gelmeyenler de gelmesin. Evet. Herkes don beyler. Herkes don. Herkes don. Herkes don. C'ye de basmayın beyler. C'ye de basmayın. Bak. Beyler C'ye de basmayın. Bak şurada bir basıyor C'ye, sen mi bastın? Tamam güzel.
Tamam, önce yukarıda çark var beyler. 4 renk alttaki.
Aynen.
Bu çark onu çevireceğiz. O çarkta olmayan ölecek. Hani o renkte olmayan. Herkes ortaya geçsin. Başlat dediğimde herkes bir renge dağılacak. 10 çark dönecek. Durdurduğumuzda o renk olmayan ölecek.
O zaman başlatıyorum. 3, 2, 1. Başlattım. Geçin beyler bir renge. Devam edecek.
Rastgele.
Durduruyorum. Dur, dur, dum. Tamam. Renk çıktı. Çıkan renk sarı. Bu arada.
Sarı değil lan.
Evet. Sarı.
Yok oğlum sarı değil.
Sarı değil mi? Ben sarı değil. Yeşilmiş.
Sarı değil. Aynen yeşil, sarı değil.
Tamam. Durun. Donmuş. Yukarıdan gözüküyor. Yeşil.
Şans oyunu fazla şey oynatmayalım ya. Beyler şans oyunu bu da ama yapacak bir şey yok.
Zaten
Şimdi bence ne yapalım söyleyeyim mi? Parkur oynayalım. Gelin parkura gidelim. Seçkin GG gel. Evet. Şuradaki tuşu değil mi? Aynen. Evet söylüyorum. Parkuru ilk bitiren ölmeyecek. Parkuru ilk bitiremeyen ölecek. Parkurda tam karşınızda bitiyor burada. Tamam sen ver coşkuyu Umut. Evet sarılı reis önde gidiyor. Aha sarılı öndeydi, ölecek sarılı. Aha maalesef. Vallahi maalesef. Buradaki tuşla mı öldürüyoruz lan bir de? <laughs> Lükse bak.
tuşla öldürüyoruz. Yeşil tuş serbest bırakıyoruz.
İyidem güzelmiş tamam.
Bu ses.
Sen şurada dur Seçkin gel. Sondakini ben öldüreyim beyler. Dur dur dur. Sondakini ben öldüreyim. Ana. Oo arkadan hızlıca geldi yetişti ama kaybedecek. Kaybetti kaybetti. Çok şey vardı ya. Çok az fark vardı. Öldürüyorum. Ah, içim cızladı lan. Şimdi sizlere bir soru soracağım. Ve sorunun cevabını ilk aklınıza getirdiğinizde şuradaki siyah şeye tıklayacaksınız. Bakın hatta ben tıklayayım, sayılmıyor bu. Ve karşınızda böyle saniye sayıyor. Normalde bu şey ondan sayması lazımdı. Sonra saniye bittikten sonra sen doğru şıkkı söyleyemezsen kaybedeceksin. Sen doğru şıkkı söylersen karşındaki kaybedecek. Roblox grubundaki ark ekleme rozeti kaç Robux? Lan bassanız artık lan. Oğlum basılmıyor hakikaten Caner. Oğlum gardiyan...
Yo.
Yok oğlum gardiyanlar basabiliyor sadece. İyi tamam burada gidin boş verin beyler, gelin buk bulduk yine. Şu karşıya gidelim sandalye kapmacaya. Herkes domboz, herkes domboz. Herkes dönmeye başlasın beyler. Başla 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 başla. Tamam şarkıyı başlat Caner.
Oturamayan ölür. Ha, gördüğünüz gibi oturdan ölüyor.
Şarkıda oturmayın öldürüyor. Şarkıda oturmayın öldürüyor.
Bir şarkıyı kapatmadan ölecekler ki bunlar.
Oğlum zaten herkes öldü lan <laughs> Caner. Herkes öldü oğlum. Ya iyi tamam ya. Yo yo tamam. Farklı oyuna geçelim. Zaten burada çok kişiyi öldürdük. <laughs> Farklı oyuna geçelim beyler, gelin. Sen oynat bakayım Umut.
Deve. Cüce.
<laughs>
O bir yaptı. Şu Lazamır'ı geç yap. Cüce. Deve.
İramiri.
Bir. Deve. Cüce. Deve. Cüce. A.
Aha yaptı yaptı.
Lazım.
<laughs> Ya iyi tamam, son 3 kişi kaldı. Bence bunları da sonraki oyuna sokalım. Hatta 4 kişi.
Gelin. Gelin gelin.
Bunlara ne yapalım? Evet şimdi anladığım kadarıyla herkes bir takım seçecek. Kırmızı, mavi. Hatta ben seçeyim takımları, dur. İyi tamam hadi.
Kendileri seçtiler de.
İyi tamam, siz seçin beyler, siz seçin. Hop hop hop. Şuradan bir kırmızıya geçsin.
Biri.
Şuradan bir kırmızıya geçsin. Tamam geçti. Sen başlat oyun Caner. Yok ya tek golde ölsünler ya. Ha bir zaten.
Tamam. Gol atan kazanır.
Aha gol gol gol. Aha. <laughs> Direkt öldüler. <laughs> Direkt öldüler.
Yok yok. Buradalar.
Evet. İki kişi kaldı. Bunlardan biri 20 Robux kazanacak. Şimdi bence bunları ne yapalım söyleyeyim mi?
O zaman
Sulu şeye götürelim.
cenabet
Şu şey karşımızdaki var ya, sulu yer.
atlamaya götürek direkt atlamayı.
İyi tamam atlamaya götürelim beyler, gelin. Renkleri ben belirleyeyim bir dakika. Sizden biri arkaya gelsin. Sabit dur. O piti piti karamel, dur bak. Hatta şundan başlayayım. O piti piti karameli sepeti te ma tik.
Ya bir iki de var mı?
Yasin geldi. <laughs> Sen önden başla Yasin.
Bir dakika. Bir şey söyleyeceğim. Çok yanlış söyledim. Adamı da ittin aşağı düşüyordu.
Lan bir şey olmaz. Evet, renk söyleyeceğim. 3 saniye içinde atlamazsan öldüreceğim. Bekle. Söylüyorum. Oğlum aynı renk geldi lan.
Bir daha çevir.
Yeniden renk çeviriyorum. Söylüyorum rengini. Sarıya atla.
Bir daha.
Sarıya atla. Kuşkusuz atladı oğlum adam, bir bekle lan. Ne oldu?
Atlayamadı.
Atlayamadı mı?
Adam buraya düştü.
Oraya düştüyse sıkıntı var Yasin.
20 Robux'u gözlerin önünden kaydılan çocuğun.
Kardeşim ben...
Ah. Hatta bak şimdi videoda vereceğim senin 20 Robux'unu. Tamam Lazmuri seni de öldürüyor. Senin 20 Robux'unu verdik. Şu an attım yani 20 Robux'unu. Tamam. Açtım kapıyı. Herkes gelsin. Herkes çıksın yani. Aynen. Şans oyununa gidiyoruz ama yapacak bir şey yok. Herkes gelsin. Domboz domboz. 5 6 gir Selenoyus. Lan kapatamıyorum.
Aa.
Ha kapattım.
Evet beyler, şu an şansa bala çeviriyoruz. 3, 2, 1.
Döndür Umut.
O piti piti karameli sepeti. Dur dur dum. Mavi geldi.
Mavi dur dur. Bak şurada söylüyor. Mavide 3 kişi varmış. Dur lan sayayım gerçek mi? Mavide kimse yok oğlum.
Bastım ben. Öldüler.
La öldürdün mü hemen?
Evet.
Ya oğlum, sonrakinde az bekle de bakalım. Şimdi yine sen çevir Caner. Sen çevir. Pembe dur pembeye bir bakalım. Yeniden çevirmiyorum.
Mor.
Ha pembe. Lazmuri ile Dark... Lazmuri 3 bak bu bir de. <laughs> Yan çarı.
<laughs> 2 kişi var orada.
Pembeyi gönder gelsin. Öldür pembeyi. Ah. Yeniden bakın son bir kez daha çevireyim. Son bir kez daha çevireyim.
Turuncu gelirse yok, beyaz gelirse yandılar.
Pembe geldi, yeniden çeviriyorum. Yeşil. Kaç kişi var yeşilde?
3 kişi.
3 kişi. Dur dur bir bakayım kimler var.
Arda. Burada.
Ah maalesef beyler yapacak bir şey yok. Ya öldür gitsin, öldür gitsin.
Bir kere daha çevirin. Çok kişi.
İyi hadi son bir kez daha çevir. Hatta sen çevir bunu. Son bir kez daha çevir.
Altında gerilim yapıyor. Renkler değişiyor. Hop. Hangi renk?
Kırmızı. Kırmızı değil mi?
Kırmızı. Dolu. Dolu. 3 kişi var.
3 kişi var maalesef. Bunları da öldür. Hatta bakın şunu da söyleyeceğim. Sona kalana 40 Robux vereceğim şimdi. 20 değil 40 çünkü tam 100 yapmamız lazım. Evet. Şimdi herkes çıksın. Beyler şimdi mikrofon olanları isteyeceğim ve bunları son parkura kadar hiç oynatmayacağız. İşte mesela bundan sonra futbola sokacağız mesela. Başka bir şeye sokacağız. Son parkura kadar hiç oynatmayacağız. Ondan bu az böyle prestijli bir şey. Mikrofon olanlar bir adım öne çıksın. Mikrofon
Mikrofon alanlar. Girin içeri. Gelin benimle.
sen şey yap, onları Umut gönder. Mikrofonsuzlar da gelsin. Oradan bir kişi sahneye gelsin. Öncelikle hangi şarkıyı söyleyeceksin? Bir söyle bize.
Deli derdim olsun.
İyi tamam hadi. Söylemeye başla.
2, 3. Derdim olsun, kadehlerde olsun. Ben kaybederken Azrail seyrediyorsun. Görmüyorsun, görmüyorsun. Kurban ederler kimlerle geziyorsun. Kaç cehennem söndü içim yanıyor sanıyorlar. Beni arıyorlar. Görenler var mı?
Tamam dur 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 tamam. Tizlerini çok beğenmedim Talha. Çok sessiz gibiydi ama yüksek sessiz söylediğin gibi. Çok kulaklarımda hissetmedim şarkıyı. Önce hangi şarkıyı söyleyeceğini söyle sonra başla.
Abi geçen söylediğimi söyleyeyim mi?
Yok, farklı bir şey söyle.
Üstüme iyilik, sağlık dostlar, ceza rap yapar çok kötü dostlar. Bokslarınıza bakım alın, afoslar. Dostlarınıza yakın olun abekozlar. Elinize geçtiğini dedesine pozlar. Rockstarı sırtına yakın olun abekozlar. Az konuşana kurdele takacaklar. Kara tahtaya da ceza yazacaklar. Yükselen anneyle makasa soşay. Beni uçarken gördüysen senin gözün gör. Peşimde olan çayalı saatte poz var. Eninde sonunda yalnız bırak onu dostlar. Bir bak işlerken böyle ben içine girdim öyle bir ortam işte böyle bu nasıl iş söyle.
Ya tamam. Ya ben ne yalan söyleyeyim, sevdim. Sallamıyordu. Sizce? Sence Umut? Sözlerine bakmış diyor. Sözlerine bakmak var beyler. Valta D'ymiş. Valta D değil mi? Ana hile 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 hile. Bak bak. I I I I. Oğlum hile lan bu. Lan banlayın şunu. Heh. <laughs> Seçkin çok fena sıkasım geldi bak sana he. Seçkin. Abi oğlum hileci öldürdü Seçkin'i lan. <laughs> Hileci öldürdü Seçkin'i oğlum.
Hile adam gitti.
Oğlum yeniden çağırın şunu. Hileci şey ya, Gökhan da öldürmüş. Oğlum arkadakiler tek tek eksiliyor lan.
Caner çağırsın ya, ben hileci diyeceğim. TP olmadı bende.
İnternetten bakmak serbest beyler. He tamam var. Oğlum hileci <laughs> Hileci Umut'u karşımda öldürdü lan.
Beni de öldürdü.
Tamam.
Adam hile geldi ban. Beyler tamam mıyız?
Banlayın da ben bir şurada şöyle.
Geldi beni öldürdü.
Ya şey chatte biri yazdı beni de öldürdü falan diye. Heh. Tamam.
Otur.
F4 Jerry sen var mıydın? İyi tamam geç hadi geç.
Yoktu bu.
Başlıyorum. Dol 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 dol. Bitti.
Bitti mi bu ne oğlum? Çarpı lan.
Pardon devam ettirebilirim, devam ettirebilirim. Bastım.
Öyle.
Dol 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 dol. Dol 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 dol. Dol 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 dol. Dol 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 dol.
Oğlum güzel lan.
Dol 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 dol. Dol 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 dol.
Sevdim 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 ben beyler. Aynen orada 4 kişi vardı. Hatta şey orada 5 kişi vardı.
Banladığımız herif işte bir sıradaydı. Yanımızdaydı o da.
Hileciymiş demek ki. Evet herkes şuradan atlasın aşağıya. Gir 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 he. Aha aşağı düştü, aşağı düştü. Ghosted aşağı düştü. Şimdi biz burada bir tuşa bastığımızda sizden işte rastgele bir kişi ölecek. Rastgele şans oyunu bu da. Yeniden basacağız. Sizden bir kişi daha ölecek yeniden. Böyle işte şey 3-4 kişiyi öldüreceğiz. Sonra yeniden devam edeceğiz. Şans oyunu. İyi tamam sen bas Caner. Hadi bakayım kim ölecek. Aha <laughs> en sondaki öldü lan. Son bir kez daha bas Caner. Lazmuri gitti. Tamam tamam. Saner gitti lan. <laughs> Oğlum. Son bir kez daha basıyorum. Sonra bundan şey çıkalım bence.
Bir kere ben basacağım.
İyi tamam sen bas Umut ya, sen bas.
Basıyorum. Basacağım. Kim gitti?
İsmail Kara gitti tamam. Artık oynamayalım bunu, farklı oyuna geçelim. Şarkı durduğunda sandalyeye geçeceksiniz. Sandalyelerin bazıları bozuktu ama neyse.
Biri hack daha geldi, Caner'i aldı çünkü özümden.
<laughs> Oğlum Caner nasıl gitti? Ya tamam sen başlat.
Ne geldi? Başlatıyorum. Şarkıyı başlattım. Dönün beyler. Dön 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 dön.
Şarkı durduğunda herkes sandalyelere geçsin.
Dur dur dur. Geçin lan. Geçin. Geç geç geç. Biri geçemedi.
Maalesef ya. <laughs> Oğlum şey önceki round da sonunda gitti Yasin. Şimdi de. Tamam herkes çıksın. Son bir sandalye daha silelim. Herkes çıksın. İyice gerilimli müzik bir de he.
Biri oturamayacak, biri oturamayacak.
Aa şu uzun boylu. Şu uzun boylu. Kim lan o?
Lan dur uzun boylu.
Aa, oğlum Bedir Bedir Bedir.
Dur. Deve. Deve. Cüce. Cüce. Cüce.
<laughs> Muhammed Can gitti.
Aha.
Son bir kişi daha öldürelim buradan. Sonra gidelim.
Deve. Cüce. Cüce. Cüce.
Ölmüyorlar lan.
Deve. <laughs> Deve. Cüce. Deve.
Aha.
Aha.
<laughs> FF gitti, FF gitti, FF gitti.
Oh be sonunda. Aha sonunda ya. Muammer abi 3 kere yaktım lan.
Tamam.
3 kere yaktım.
Tamam herkes bu sulu parkura geçsin. Sona kalan da 40 Robux. Bak lag var bunda ama.
Aa, Dead Gaming TR gitti. Sen durdur Umut. Şurada bir bug olmuş olma ihtimali var. Sen bir başlatsana bir Umut. Oğlum ölmüyor lan. Bakayım.
Öteki kimdi? Death'ti. Görüşürüz.
Abi öldüm ben.
Öldüreyim mi?
Beyler sonuncuyu ben öldüreyim ya, durun. Evet. Sizden biriniz 40 Robux kazanacak beyler. 3 2 1. Umut orada niye durdun oğlum sen?
<laughs>
Yeniden başlatıyorum beyler. 3 2 1. 40 Robux'un sahibi geldi. Seçkin GG.
Az önce ben nasıl öldüm?
Seçkin GG bekle bakacağım. Roblox grubunda mısın değil misin? Tamam, Seçkin GG Roblox grubunda 40 Robux'unu veriyorum. Verdim. 10 saniye sayacağım. 10 saniye içinde çıkmayan olursa yeniden kapatacağım kapıyı ve onlar oynayamayacak artık. Herkes çıksın. Şimdi bence herkes de bir deve cüce yapsak fena olmaz Umut ya, değil mi?
Bir deve.
Bekle bekle bekle.
Bu ne lan? Yarı kişi gitti.
Tam göremedim ama tamam, başlat yeniden.
3, 2, 1. Cüce. 10 Temmuz eğiliyor mu?
<laughs> Bu ne oğlum, bu nasıl boy?
Cüce. Deve. Deve. Cüce. Cüce. Deve. Deve. Cüce. Deve. Aha. Orada geç yapan birini gördüm.
Ya bak şu şey çömeliyor mu? Anlamadım ben şunu ya. Oğlum bu neydi?
Animasyonu öyle.
Lan bir öldürecektim kendimi, zor tuttum he.
Orada bak geç yaptım gördüm. Cüce. Bak animasyonu öyle abi.
Falcon geç yaptı.
Bak.
Falcon geç yaptı. Falcon.
Burada da biri geç yaptı.
Başlat.
Bak bir dakika, animasyonda bak böyle eğiliyor.
Tamam tamam anladım. Farklı bir oyuna gidelim artık ya.
Ne göz varmış.
Farklı bir oyuna gidelim. Fazla kişi öldürdük.
Gelin beyler kalkın deve. Deve kalk.
Ya Ahmet sen nesin böyle ya? Baksana şu Ahmet'e.
<laughs> Kaplumbağa. Dur bir dakika sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Of tam 5 5. Ana oğlum Ahmet de varmış.
Caner çalış.
<laughs> Ahmet sonradan geliyor.
<laughs>
Sayamadım onu. Kırmızıdakileri seçeceğim öncelikle, kırmızı takımı. Dark Neon geç. Kırmızıya geç. Saner geç. Seçkin geç. Yasin geç. Kaç kişi olduk lan sayamadım. 4. Sen geç bir de Ahmet.
Ahmet'i ben ışınlıyorum.
<laughs> Bak. Bak Ahmet'e bak.
Abi yanlış Ahmet geldi.
Zıplayışına bak oğlum. Tamam Ahmet geçti. Toplam 5 kişi olduk.
Öteki
Burada 6 kişi var. 3, 4, 5, 6. Hepiniz de maviye geçin ya.
o zaman
Yok ya, sıkıntı olmaz.
çok yani kalesi var lan. Kaleci.
<laughs> Hakikaten adam kaleci tutmuş lan kendine. <laughs> O ne oğlum?
Hay.
Oğlum kırmızıda da var kaleci.
Arda da kaleci oldu.
Ya, <laughs> oğlum bu ne? Hadi bakayım. Kırmızıdan biri TP'lendi mi yoksa öldü mü? Gol olacak o. O gol, o gol. Çevirin onu.
Kırmızılar bütün gücüyle saldırıyor.
Yalnız oğlum şey, Ahmet nerede ya? Pinkliydi o.
Ahmet nerede?
Lan pinginden gitti herhalde çocuk. Gol bu, gol bu, gol bu, gol bu, gol bu. Oğlum nasıl gol değil ya? Evet şöyle bir iddiaya girsek mi Umut?
Diyorsun ha.
Bence maviler yenecek.
Ne?
Sence kim yenecek?
Tam ben mavi diyecektim.
<laughs> Oğlum sen de karşıya geç o zaman.
Tamam ben gidiyorum. Kırmızının kalesi.
Dur dur, iddia böyle değil. Şimdi maviler yendiğinde sen bana 10 Robux vereceksin. İşte maviler kaybettiğinde ben sana şey yapacağım, 10 Robux vereceğim, tamam mı?
Tamam.
Haydi bakayım. Maviler kazanacak.
Beyler kazanın kırmızılar. Gözünüzün yağınızın. <laughs>
Ben de 10 Robux'umu şey beleşten alacağım beyler. Eyvallah maviler. Maviler ne yapıyorsunuz oğlum? Hayır, hayır. İttir onu, ittir onu, ittir onu. İttir onu. Heh, heh, güzel, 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 güzel.
Kırmızılar hadi. Hadi seçkin, sana güveniyorum.
Aha gol. <laughs> Oo, adam. Adam hadi, hadi, hadi son. Oğlum top yok lan, topu getir, topu getir Umut.
Buton çalışmıyor.
Oğlum artık topu getirin lan.
Top buton çalışmıyor.
Nasıl buton çalışmıyor?
Hak, bir de gol de sayılmadı. <laughs> Ne yaptınız?
Gol de sayılmadı hakikaten. İyi tamam. Maviler bir de top nasıl gelmiyor?
Beyler topu ne yaptınız?
Siz beni ittirin oynayın bari hadi. Ne yapayım? Abi, abiler gol gidiyorum, gol gidiyorum, gol gidiyorum beyler. Beyler gol gidiyorum. Aha, aha mavi. <laughs> Beyler mavi gol attı, mavi gol attı. <laughs>
Yalan bassın. Beyler bir dakika. Aynı takımlar isimlerini al.
Can.
Beyler hadi. Hadi vurun lan.
Talla.
Gol olacak. Vurun vurun. Durdurun topu.
Hadi ghost et, ghost et, ittir onu, ghost et.
Seçkin kendine göre ayarla.
Muhammedcan heh. Bak güzel. Hayır hayır hayır. Yusuf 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 heh. Güzel kader oyuncu.
Hadi beyler. Ha Berke değil. Hayır hayır hayır.
Oo. Şey montajlarken herkese yollayacağım iki Robux'unu. Ghosted, Yusuf, Muhammed, Talha, Kader. Tamam, sizlere yollayacağım.
Taha gir, Ghost gir. Yavuz gir, Yusuf gir. Gerek kalanları sıraya.
Aa, ilk gelenler kötü oldu.
<laughs> Allah 3 2 1 başlattım beyler.
Hadi beyler.
Kazanan Robux. Sonra en son kalanları da yarıştıracağız.
Son iki kişi kaldığında sandalye kapmaca oynatırız artık.
Abi o kadar sana risklemeyiz. Evet, Yusuf öldü. Talha öldü. Ghost
Ghosted. Şimdi herkes girsin bence.
Geç.
Yo yo, herkes girmesin, oradan tek bir kişi sağ çıkar.
Evet, o yüzden kader oyuncuyla Muhammed gir.
Şey aynen, sizler girin, sizler girin.
3 2 1 Pit. Ya spam yapma det. Ha.
Oo güzel güzel.
Olmadı. Muhammed kazanacak. Arda peşinden.
Kader oyuncu maalesef. Evet, şimdi bunları sandalye kapmacaya götürelim ve oradan birine 40 Robux verelim hadi.
Bunlar.
Bunlar gelsin. Tamam, şarkıyı başlat Umut.
Açtım. Dönün beyler. Dön dön dön.
Şarkıyı ben kapatayım ya.
Evet.
Şarkıyı ben kapatayım, dur. Ghosted niye oturdun?
Kapat.
Muhammedcan.
Muhammed adam kazandı. Hem maçta kazandı hem oyunda kazandı.
<laughs> Bekle.
Bak.
Şu an bakıyorum Muhammedcan var mı yok mu Roblox grubunda? Varsa 40 Robux'unu direkt yollayacağım. Muhammedcan yok. Yok oğlum. Ha, tek maile, tek maile, bir dakika. Tamam, var var var, tamam. 40 Robux'unu attım Muhammed. Şu an yüklendi şey kendi hesabında 40 Robux. Şey daha fazla böyle video için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Farklı videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.